Bize nasıl ihanet ettin? Neden?
Neden olmasın? Çünkü canım istedi. Mesele para değil. <laughs> Yani sırf para değil.
Son nefesimde ruhumu sana sunuyorum. İntikam meleği, adalet yerini bulsun.
Yakarışın duyuldu.
Bu da nesi?
Biz intikam mızrağıyız. Seni almaya geliyoruz hain.
Önce yakalaman lazım.
Ellerinde masumların kanı var.
Aç, aç şu kapıyı.
Ceplerin ihanetin haksız kazancıyla dolup taşıyor.
İşte al, hepsini al. Senin olsun.
İşte hainlerin sonu budur.